Selamlar, ben Burak. Efsane ötesi bir videoyla daha karşınızdayım. Yanımda Doch var. Bir yanımda da Minecraftçı Vales var.
Ben Minecraft kralı değilim.
Arkadaşlar bu dönem TikTok deli gibi izliyorum. İzliyor musun?
İzliyorum.
Sen izliyor musun?
Hayır.
<laughs> Duvar izliyor.
Ya bak bu adam rol yapmıyor. Demin sorduk, on saat duvar izliyormuş. Ve bunu video dışı <laughs> söylüyor bana. Bugün ben deli gibi TikTok izliyorum ve bugün inanılmaz bir video çekeceğiz. TikTok'ta dileneceğiz.
Çok kez karşıma çıkan ve çok istediğim bir şey.
Çok izliyorum ben. Bayılıyorum. Hiç denemedim. Sen hep yapıyorsun zaten bunu.
Evet, para lazım, ne yapayım?
<laughs> Bu arada her like iki lira olmuş.
<laughs>
Dolar arttı.
Ben de bir lira hala.
Bizde arttı. Bu arada like atmayı unutmayın. Attığınız like'larla Vales'e kıyafet alacağız. Çünkü benim kıyafetlerimi giyiyor.
Çünkü iş kazası.
Birer tane canlı yayın yapıyoruz.
Tamam.
beş dakikamız var. beş dakikada hiçbir şey söylemek yok video ile ilgili.
Tamam.
Sadece o adamlar gibi aa! Bu kadar yapıp para dileniyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. En çok para kazanan iki kişi finale çıkıyor ve P K atıyor. V S atacağız.
Tamam.
Hı hı.
Ve satarken söyleyecek miyiz peki video olduğunu?
Yok. Yok. Yine ağlıyoruz. Sadece ağlıyoruz. Başka hiçbir şey yok.
Tamam, okey.
Ve kazanana kaç verek lan ne bu çok.
Abi bir şey söyleyeyim.
Aldığımız bütün bağışları o alsın.
Bütün para, bu videodaki bütün bağışlar ona gider.
Vermem.
<laughs> Ya niye oğlum yarış?
Belki kaybedeceksin oğlum. Sen niye bu kadar emin konuşuyorsun?
Ya belki kazanacak.
Oğlum sen Minecraft'çı değil misin?
Belki kazanacaksın oğlum.
Ben Minecraftçı değilim, birincisi, ikincisi vermem.
<laughs> Tamam. Kazanana trink bir, bir kağıt veriyorum. Bir, bir kağıt. <laughs> Monopoly olur, A dört olur.
Yani bir
Hayır, bin lira veriyorum arkadaşlar. O zaman ilk yayını ben yapayım.
yap.
Çünkü siz yaparsanız.
Senin üstün müsait, sen yap.
Ben bu arada hazırım arkadaşlar. Yani bunun için evet ya meme ucum. Bunun için böyle ger- gerçekten kirlendim. Böyle midem bulanıyor. Ve bunları Vales yaktı. Yakarsak daha çok para alırsın dedi.
Daha güzel olur. Evet.
Burama da kolonya sıktı. Beyler hiçbir şey söylemek yok. Tamam mı? Oğlum hiç atmazlarsa çok üzülürüm ya. <laughs> Vallahi çok üzülürüm. Bir de beni ilk defa buradan tanıyanlar için şimdiden özür dilerim. Başlatıyorum.
İlk defa mı açıyorsun yayın?
Başlat.
Hayatımda ilk defa TikTok'ta canlı yayın açıyorum.
Evet. İlk defa açıyorsan sıkıntı. Hadi bakalım.
Para kazanmam açık mıdır? Atabiliyorlar değil mi bana?
<laughs> Atar atar.
Atabiliyorlar, atabiliyorlar.
Aha bir izleniyorum. İki. Oha arkadaşlar geldiğiniz gibi bu yayının kralını ve kraliçesini arıyorum. Krallarla kraliçe, çete keşfet yazan, davet yazanlara bak burayı kıracağım. Bak burayı kıracağım. Yok mu bir para yağmuru atacak? Şurada bir tane para yağmuru atarlarsa tavana dokunurum diyorum. bin dokuz yüz kişi olduk. bin dokuz yüz kişi içerisinden. Bu yayının kralı yok mu? Zengin abilerim yok mu ya? Bir tane zengin abim yok mu bu yayında? Yırtacağım üstümü başımı. Bir güneş gözlüğüne üstümü yırtarım. Yırtarım üstümü.
Adam Royal Pass istiyor benden.
Wow! Vezir Bey! Allah senin belanı. Aa! Gül attılar. Arıza P U B G geldi. Yayının kralı geldi. Arıza P U B G geldi. Arıza P U B G gül attı bir tane. Devamı gelir bunun. Ayak göster alsa mı?
Ha? Hadi! Kaç dakika oldu?
iki dakika on beş saniye.
Aa! Oo, gözlük geldi. Arıza P U B G. Arkadaşlar şuradan Arıza P U B G. Arıza P U B G. Aa! Arıza P U B G.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Kral! Kral ne yaptın? Elçin TikTok attı. Bir tane mi Elçin? Elçin, Elçin daha fazla atar bence. Elçin daha fazla atar bence. Elçin bir tane daha TikTok! Elçin bir tane daha TikTok! Arıza bana çorap yollamış. Arıza, senin için çoraplarımı sonuna kadar çekiyorum. Twerk yap, yat atacağım. Yat at, twerk yap. Onu anlaşabilirsin. Son bir dakikam kaldı arkadaşlar. İnternet kafeden çekiyorum. İnternet param yok. Lütfen biraz daha destek. Snoxy teşekkür ederim. Elçin ekranlar boş kalmasın arkadaşlar. Ekranları boş bırakmayalım. Camuz baklava yollamış yirmi beş tane. Uh! Arıza ya, süren bitiyor. Yayını kapatmak zorundayım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört. Bir şey yollayın çabuk.
Kapat hemen. Hemen kapat, hemen kapat, hemen kapat.
Ne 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 ne. Kapa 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 kapa.
Arkadaşlar yayının sonuna geldik. Özür dilerim. Bu kadarmış. üç yüz doksan sekiz elmas kazanabildim. Bence iyi.
üç yüz doksan sekiz elmas zor.
Çok zordu bu arada. Bir şey değil mi? O nasıl yapıyorsunuz o?
iki dolar.
iki dolar.
Ama üç yüz doksan dokuz sana bir şey de
yirmi lira.
<laughs> iki dolar.
gelmiyor.
Senin beş dakikada yirmi lira.
beş dakikada.
Arkadaşlar ben iki dolarımı kazandım. beş dakikada iki dolar. Ben bunu düzenli yaparsam bence çok daha iyi yerlere gelebilirim.
Ve keşfete düşmedin.
Keşfete düşüyor. beş dakikada düşmüyor. Sırada Doch var.
Ben beş tane yayın açtım. Benim kazandığım bakiye bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hayvan gibi para kazanmış. beş yüz dolar para kazanmış oğlum bu.
Yoo.
Bu bizim ağzımız sıcak.
Arkadaşlar çabuk çabuk toparlan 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 toparlan. beş dakikamız kaldı, hatta şu anda dört dakika elli saniyemiz kaldı. Çok hızlı toparlan. Seriden toparlan, sıfır kişi var burada.
<laughs> Tamam işte oğlum.
Ee, yirmi kişiyiz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen hemen bir şeyler, hemen böyle dilencilik yapacağım. Çok hızlı, çok seri, çok seri arkadaşlar bakın. O açıkta Elçin'den bana TikTok geliyor. Çok teşekkür ediyorum Elçin. Elçin bana TikTok gönderdi.
Elçin.
Güneş gözlüğü gelir mi arkadaşlar? Bu arada ekranda bağış atamayan arkadaşlar varsa ekranlara böyle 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 çift tıklarsanız arkadaşlar hızlı beğeniye ulaşırız.
Her şeyi biliyor.
Böyle milyon beğeni yapıp böyle keşfete düşebiliriz arkadaşlar. Hızlıca like'lara basalım. Ne olursunuz abi.
Süre bitti.
Ayıcık geldi Flag'ından.
Süre bitti.
Ayıcık geliyor. Ayıcık geliyor. İşte bu. Yok mu lan güneş gözlüğü? Gözüme yakışacak bir güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü geldi Flag'ından. İşte bu. altı yüz altmış yedi kişiyiz. sekiz bin dokuz bin beğeni var arkadaşlar. Hemen beğenileri patlat tık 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 tık. Oğlum bu yorucuymuş.
<laughs>
Güneş gözlüğü geldi Tolga'dan. Güneş gözlüğü geldi. dört bin kişiyiz. Hoş geldiniz. Para yağmuru. Mesut'tan para yağmuru geliyor. Mesut! Mesut ne yaptın? Cellat mı geldi? Cellat mı geldi?
Ara ben mi geldi? Abi. Para atamayan arkadaşlar like butonlarına bassınlar lütfen. Seri abi. Mesut çok teşekkür ederim. on iki bin kişi olduk. Ne oluyor lan?
Oğlum sen senin süreyi iptal etmiyorum. Devam etsem.
Son bir dakika bir para yağmuru gelsin arkadaşlar. Lütfen bir para yağmuru. on üç bin kişiyiz. Güneş gözlüğü geliyor. Kimden geliyor güneş gözlüğü? O kadar fazla bağış geliyor ki göremiyorum abi. Teşekkürler, teşekkürler.
Oo!
Tuna geldi Tuna Bey'den. Eyvallah, on dört bin kişi izliyor bizi şu anda. Cansınız arkadaşlar. İyi ki buradasınız. Çok teşekkür ediyorum. yedi yüz yirmi k like var.
beş dakikadan bir.
Hemen şunu bir milyon yapalım. Son saniyeler abi.
Oğuz be, bir beş
Ne?
Oğlum sen istediğin kadar gidebilirsin.
dakika ben sana daha veriyorum.
Ta İçime ağrı girdi lan.
Sen o para...
Daha fazla arttıran yok mu?
Kapat.
Güneş gözlüğü geldi.
Bitti. Bitti.
Arkadaşlar sürem bitti. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> İleride izlersiniz. Bu ne? Oha bir şey geldi.
Oo!
Cemre'den Konal geldi.
<laughs> Alsa oğlum kapat, süre bitti.
Cemre geldi. Cemre hoş geldin. Görüşürüz.
Süre bitti.
Video çek.
<laughs>
<laughs> Video çek.
Oha, üç bin üç yüz yetmiş. Sen bu işe girdin.
Oğlum sen ne Bir dakika.
<laughs> Yok.
Harbiden sesim kısıldı bu arada.
<laughs>
üç bin üç yüz yetmiş altı bakiye yükle diyeceğim.
Ay gerek yok. Şuradan bak dört yüz seksen mi ne var sende? yirmi iki dolar benim on katım on bir katım yaptı adam. Ama herif TikTok'u çözmüş. Yemin ediyorum çözmüş. Vales yani <laughs> onu geçemeyeceğim de beni geçmen de çok zor değil gibi geliyor. Ulan başta yapmak kötüymüş ya. <laughs> Öğrenseydim şu, şu hareketler falan iyiymiş ya.
Efe! Arkadaşlar Görkem! Arkadaşlar abilerim, ablalarım, zengin abilerim, ablalarım. Ne olur like atın. Sokakta kaldım. Kıyafetler benim bile değil. Bir gözlük var mı? Üç. Poz veriyorum. Bakın konuşamıyorum bile. Abi kralsın. Kral değilim. Param yok. Para atın. Zengin abilerim, ablalarım yok mu? Ben Burak abiden öğrendim. Sensei'm var. Burak Erol. Burak, Burak abi geldi. Burak abi geldi. Abi like atın ne olur, para atın. Arkadaşlar ekrana üç kere, üç kere, dört kere bir tıklayın ne olur like gelsin arkadaşlar. Her like'tan bir kere kazanıyorum arkadaşlar bu arada. Niye kimse hiçbir şey yapmıyor? Hayatım hep böyle mi gidecek benim? Hep tam mı gidecek hayatım? Zaten evden de atıldım. Enes Batur geldi. Gül. Kim attı adını görmedim. Bir daha adını göreyim, göremiyorum.
<laughs> Ya taktiğe bak.
Gerçekten göremedim. Gül attı. on dört tane attı. Arkadaşlar like atın bari iki kere, üç kere, dört kere kaç izleniyorum?
yüz kırk sağ üstte yazıyor.
yüz kırk mı?
<laughs>
<laughs> Depresyona girdi.
Oğlum hadi sene iki dakika kaldı. Küstün mü? <laughs> Durduralım mı?
Hayır.
İki dakika bekleyeceğim mi böyle?
Diyeceğim.
<laughs>
Boş duvara izle.
Yapmayacağım.
Vales'in süresi bitiyor. Vales bitti. <laughs> Kapat hadi kapat.
Vallahi ben kapatmayacağım.
Ya kapatsana. <laughs> Kalkmıyor. Kırdım parayı ya.
Vallahi.
Vales.
Senden alsın.
Kaç oldu?
Aa çok yakınmışız ha.
Uğraşsam geçmedim çünkü gerek yok. Utandım kendimden.
<laughs> Arkadaşlar ya Doh'la finaldeyiz.
Oğlum ben ben iyi dilenciymişim bu arada.
İkimiz de aynı anda canlı yayın açacağız. Bakalım. Ya bu benim ağzım ya. Bu benim vallahi ağzıma sıçacak ya.
İçimdeki TikTokçuyu dilenciyi uyandırdınız.
Biz nasıl P K atıyoruz ben bilmiyorum. Şimdi bir deneyeceğiz. O zaman hemen bir setup'ı kuralım, başlayalım. Arkadaşlar sırada büyük V S var. Yani büyük diyorum da Oğuz ağzı geliyor. Daha önce hiç P K atmadık canlı yayında. Ben de şu an yüz elli K takipçi aktif yazıyor. Onda beş yüz K yazıyor. Yani biraz adaletsizlik var bence bu işte. Cellat yayın. Aha, aha Doch yolladı. <clears throat> Selamünaleyküm kardeşim.
Selam Ego'cum, nasılsınız? İyi misiniz?
Çok sağ olun Doch Bey, çok sağ olun. Aha!
Ben de ettim.
Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Çok çift tıklayın ama.
Haydi arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Oğuz, sana ne oluyor oğlum sana?
Yapıştırın gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Doch'a karşı kazanmam lazım. Kazanırsam Doch'un e-spor takımını açıklıyorum arkadaşlar. O yüzden yayınıma gelip çift tıklamayı unutmayın. Yo! Yo!
Ego V S'lerde ne yapıyorlar biliyor musun? En çok bağış alan konuşuyor, en az alan susmak zorunda.
Oğuz kaymayı kapat, koymaya geliyorum kardeşim. <laughs>
Bu arada bunu açıklayayım. Bu video Ego'nun videosu arkadaşlar. Ego'nun YouTube videosu. Ben bana bugün içinde gelen bütün bağışları lösemili çocuklara bağışlayacağımı söyledim Ego en başta. Ee, biliyorsunuz bu zamana kadar hiç zaten böyle bir şey yapmadık. İşte yok dilencilik, yok para isteme, şu bu muhabbetleri. Ee, buradaki gelen...
Videonun ağzına. Bu videoda kazanılan bütün gelirler zaten ya LÖSEV'e gidecek. Hatta hepsini LÖSEV'e gidelim. Sen LÖSEV demişken hepsini LÖSEV yapalım. Bu videonun tüm gelirleri LÖSEV'e gidecek. <laughs> O yüzden bana para atsanıza birazcık. Bana biraz para atın Oğuz ağzına.
Haydi abi hızlıca.
Bir güneş. Arda. Arda sen bu işi biliyorsun. Arda senin adını burama yazacağım. Senin adını burama yazacağım kardeşim. Ben bir şey diyeyim mi? Böyle bir hezimet yok. iki bin on iki bin ne arkadaşlar? Bir şey diyeceğim. Şu ekrana bir çok tıklasanıza like'lara mike'lara. Kaç like'ın var senin? Oo, P U B G Generator. Hayatımda ilk defa gözlük aldım. Bende yüz K var. Zaten ben oradan kaybettim.
Güneş gözlüğü geldi. Karşı cevap geldi abi.
Arkadaşlar.
Yapıştırın arkadaşlar. Bir tane daha geldi. P U B G Şam'dan.
Şu, şu, şu tavana zıplayacağım arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim.
Güneş gözlüğü gelirse tavana zıplayacağım. <laughs>
Dedin ki beş tur olsun. beş tur olsun mu sence?
Yo bir tur kafi. <laughs> Arkadaşlar biz pusu kuruyoruz. Bu elde biz kaybediyoruz. Sonraki elleri biz alıyoruz. Aynı konuştuğumuz gibi. Krev Porsche teşekkür ederim. Ben artık baklavaya seviniyorum.
Yani sen bundan Sonraki P K'yı kazanacağını düşün.
Oo, Arda sağ geldi. Ya Arda senin var ya çükün hiç düşmesin inşallah. Amin.
Ego senin üstün hala yırtık bu arada. Giyse miyiz? <laughs>
Arkadaşlar ben yırtıyorum. Daha fazla asa geldi. Her bir para geldiğinde üstümü daha fazla yırtacağım. Bakın biraz daha yırttım.
Arkadaşlar, arkadaşlar varsa bir para yağmurlarınızı alalım abi. Evet lütfen.
Arkadaşlar benim benim tek hayalim bir tane TikTok gözlüğü.
Rica ediyorum.
Şöyle şekilli gözlük var ya, o gözlükten istiyorum.
Hayır.
Ya Hugo Boss yok mu burada ya? Onur'u atıyor. Kenan! Kenan! Ya sen var ya Kenan bu işin... Sen kralsın Kenan.
Ben paket aldım.
Oo! <laughs> Yo!
Evet, evet, tıkla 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 tıkla.
Oha! Beyler her yerimi yırtıyorum. Bütün her yerimi yırtıyorum. P U B G Generator. Senin için bunlar.
Harbiden yırttım. Mehmet Spectre. Eyvallah.
Kenan.
Teşekkür ederim.
Kenan senin için senin için şuramı bir, şuramı yırtıyorum Kenan. Aa.
Ego şu anda tam tarafta ne yazdığını görmek istemiyorum.
Arkadaşlar
Tişörtünü tam, tişörtünü tam ortasını gösterir misin?
adam yazıyor adam. Ad Oo, bir gözlük daha. Kenan ne yapıyorsun? Kenan senin için bundan sonra her gün TikTok'ta yayın açacağım lan. Kenan. Kenan senin için. Arkadaşlar bir sıfır Doch önde. Rövanşa bas.
Arkadaşlar gönder gelsin.
Beyler bakın. Bakın yok etmemiz lazım ya. Do Doh'u kaybettirmemiz lazım ya. İsmail TikTok atarak kazanamayız ya. Daha büyük şeyler lazım. Arkadaşlar Oğuz'un sesini kapattım. Bu Oğuz'a kaybetmeyi bir kere yaşatalım ya. Bu adam zaten çok para kazanıyor. Ya şu TikTok'un kralları yok mu ya? Şu TikTok'un a zengin abileri nerede ya? Bu ben izliyorum. Burak Erol'a falan yolluyorsun. <laughs> Bak her her donate'de yırtıyorum üstümü başımı. Ya Kenan. Ya Kenan sen olmasan şu yarışta iddiam yok ha. Kenan kazanırsam senin sayende kazanacağım. Bu yayının kralı Kenan. Bu videoda bak YouTube'a da bu video zaten. YouTube'da gider. Kenan'ı tanıyın. Kenan çok tehlikeli bir adam. Arkadaşlar bu video YouTube'da bir milyon izlenecek. Bak çok sağlam bağışlarla herkes sizin adınızı duyacak. Wow. Ya kral tacı anca Arda'dan gelir. Bir Kenan'la Arda zaten ikisi çok tehlikeli adamlar ama onlar sadece tıklayarak kazanıyor. Niye onlar keşfette? Biz bu keşfete düşemedik bir türlü. TikTok bizi keşfete al.
Keşfete düşürmüyorsun? Senin gibi programın.
Bizim, bizim bir şekilde keşfete düşmemiz lazım ya da Kenan'ın artık bir şovunu yapması lazım. Bir buraya bir arabayı Hugo Boss gibi bir arabayı yanaştırması lazım buraya ya. Keşfete çıktık mı? Dur keşfete yavaş yavaş çıkıyoruz. Dur keşfete yavaş yavaş çıkıyoruz. Arkadaşlar Kenan bak sen mükemmel bir adamsın Kenan ama o gözlük artık gördüğün gibi kesmiyor bizi. Fark gitgide kapanıyor. Tam kapanacak. Sen gözlük atıyorsun oraya büyük şeyler atıyorlar. Ben büyük seviyorum. <laughs> Şey büyük hediye seviyorum. Ee, o yüzden büyük hediyeler istiyorum. Yapıştırmamız lazım burada bize. Dur. Bu ne anlatıyor orada?
Bunu fullleyeceğim. Onun haberiniz olsun. Gidin şey yapın.
Ya şu reklamını yapıyor orada ya. Arkadaşlar bu arada Nono Live'da yayındayım. Bugün değil ama yarın yayında olacağım. Yarın yayındayım.
Hadi hadi. YouTube. Hay YouTube'lar için teşekkür ederim. Ama arkadaşlar bakın iki buçuk dakika kaldı. Adam bizim üç katımız olmak üzere şu anda. Biz iki bin yedi yüzdeyiz, o yedi binde. Tokatlamamız lazım. Arda!
Hayır, beni duyuyor musun?
Evet.
Ee, biz cezayı belirledik.
Ama ben şu an kaybediyorum. Ben niye bunu reddediyorum? Arda yapıştır Arda. Geçeceğiz hadi. Kenan nerede ya? Arkadaşlar ben diyorum ki Memo'ya para vereyim. Arda bak yapıştırıyor Arda. Ha, ha Arda'ma bak. bir nokta iki K elmas gelirse en iyi yayıncı listesine girecekmişim. Ve bu videoda bana bağış atan herkesi YouTube kanalımda da paylaşıyorum. Oğuz'a atanları sansürleyeceğim. İsimleri gözükmeyecek. <laughs> Bana gözükenler kocaman kocaman çıkacak. Arkadaşlar bir dakika kırk saniye kaldı. Şu ekran boş kalmamalı ya. Yusufcan TikTok atmamalısın ya. Arkadaşlar bağış gelirse yukarıya zıplıyorum. Ta- tavana dokunacağım.
Bilmiyorum.
Ne?
Az önce beş dakikada nasıl on sekiz bin kişi oldu bilmiyorum.
Orada aldı herhalde keşfeti. Arkadaşlar bakın tavana zıplayacağım. Oo, Kenan'dan bir para yağmuru geldi. Kenan. Ya Kenan. Kenan.
Para artmadı orada. Beni mi kandırıyorsun sen?
Kanka bilmiyorum, bana bağış atıyorlar. Benim yukarısı oyna. Kenan bir para yağmuru da. Arda kalpler malpler. Yetişiyoruz bakın. otuz sekiz saniye yetişiyoruz hadi. O susturuyorum seni. Kenan.
Teşekkür ederim.
Kenan. Kenan Instagram'ını yaz Kenan. Bütün herkes takip etsin seni arkadaşlar. Bak dört bin fark var. yirmi saniye. Kenan neler yapıyor Kenan? Kenan neler yapıyor Kenan var ya. Şu videonun da bu yayının da şovmeni oldu ya. Ama son on üç saniye. Kaybetmememiz lazım. Kaybeder beraber hep bunu kazanırsam uzatmaya gidiyor hadi. Çok yakınız hadi. Arda helal olsun lan Arda. Yapıştır lan Arda. Hayır.
Kaybedene sopayla vuralım. Abi kayıp mı ettin?
Evet Ego, ne düşünüyorsun peki? Yorumlarını alalım.
TikTok beni keşfete almadı.
Bu mu var?
Arkadaşlar TikTok'ta emek verenler gördüğünüz gibi keşfete giremiyor. Oğuz orada oturup keşfete girdi. Biz keşfete giremedik. Olsun. Ben izleyicilerime çok teşekkür ederim. Kaybetmek de güzeldi. Oğuz gibi şerefli bir arkadaşımla da yarışmak benim için çok değerliydi. Bu Oğuz'u da hiç sevmiyorum. Oğuz'cum ceza ne? Söyle.
Ceza ee, havuza atlamak demiş.
As. Arkadaşlar hadi yayın bitti.
Benim yayın devam ediyor ki hala. Ya havuza atlayacaksın
Ya da
ya da üstüne süt dökeceksin. İkisinden birisi.
<laughs> Ya iğrenç misin sen? <laughs> Bunu YouTube'da yayınlayamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Oğuz ağzımız s**tı. Vales ikimizin toplamı onun yarısı yapmıyor. <laughs>
Değil de ben gerçekten TikTok ruhum varmış içinde.
Harbi varmış. Ben tebrik ederim. Bin lira
Rekor kırdı, yirmi k izlendi.
Toplamda bin, toplamda toplamda bin üç yüz lira.
Cep, cep bank. Bu videoda o zaman bin lirayı da direkt LÖSEV'e vuralım.
Galiba. Videoyu kapatmadan önce şey dedim zaten. bin üç yüz lira geldi toplamda. Ortalama bir hesap yaptığımda bin üç yüz lira. Düz, düz hesap iki bin beş yüz olsun dedim. bin iki yüz de ben ekledim. iki bin beş yüz lira lösemiye bağışta bulunuyorum.
O zaman bu videonun bütün gelirleri de LÖSEV'e gidecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Vales'in de Doch'un da kanalları açıklamalarda var. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi davran. Kenan çok iyiydin bu arada, sağ ol. Bay bay. <laughs> Kenan ne güzel bağış atıyor ya. Çok gözlük gözlük attı bana.